11 yıldır Kahramanmaraş'ta toplu taşıma hizmeti vermekteyim. Bu uygulamayı yapma sebebim, dükkanda gördüm ben bunu. Bir internet sitesinde çok hoşuma gitti. Acaba dedim kendi aracımızda böyle bir şey yapsak. Olur dedik, yaptık 20 tane. Aracıma astım ve çok güzel tepkilerle karşılaştım. Çünkü bunlar bizim kahramanlarımız, vatan evlatları. Bunları unutturmak istemedim ben. Ben biraz milliyetçiyim. Her binen yolcum bir hayır dua ediyor, bir Fatiha okuyor ve bu benim çok hoşuma gidiyor. İnşallah diğer otobüslerde yapmayı düşünüyoruz. Dikkat eden yolcularımız gerçekten çok. Burada teyzenin biri oturup hüngür hüngür ağladığını biliyorum ben. Çok teşekkür etti, Allah razı olsun dedi. Biz Kahramanmaraşlıyız. Bu kahraman memlekette bu kahraman şehitlerimizi unutturmayacağız. Kahramanmaraş'ta da böyle bir şeyle öne çıkmak benim çok hoşuma gitti. Gerçekten kahraman memleketim kahramanca şehitler vererek böyle anılmasını istiyorum.